Evet, burası Mersin'in Erdemli ilçesindeki Kızkalesi. Aslında burası hemen sol tarafta bir antik şehir kalıntısı var. Krikos, antik Kilikya bölgesinin en önemli liman kentlerinden biri. Burası da o liman kentinin e, kıyısını, sahilini, limanı korumak için denizdeki bir adaya yapılmış Kızkalesi adası. Kızkalesi adasına buradan geçiliyor karşıya. Buradan, buradan adaya geçiş sağlayan tekneler var. Fakat benim gittiğimde, yani Mayıs sonu, iki bin yirmi dört yılı Mayıs sonunda aşırı rüzgar olması nedeniyle tekne seferleri yapılmıyordu. Yani adaya geçiş mümkün değildi. Evet, Kız Kalesi'nden devam edelim. Deniz Kalesi olarak da bilinir. Küçük bir adacığın üzerinde kurulmuştur. Kıyıya yaklaşık altı yüz metredir. Burada bulunan bir yazıta göre bin yüz doksan dokuz yılında birinci Leon tarafından yaptırılmıştır. Herodot'a göre ise ünlü tarihçi Herodot'a göre ise Kıbrıslı Kral Korikos tarafından kurulmuştur. bin üç yüz altmış bir yılında Kıbrıs Krallığı burayı ele geçirir. Roma döneminde korsan barınağı olur. bin dört yüz yetmiş bir yılında ise Osmanlılar kaleyi ele geçirir. Evet, hemen karşıda görülen muhteşem yapı kıyıya sadece altı yüz metre uzaklıkta. Kale bir zamanlar ana kara kalesi olan Korikos Kalesi'ne bir mendirekle bağlıymış. Kız Kalesi ana karadaki kaleyle birlikte Korikos limanını koruyordu. Çünkü antik dönemde burada Korikos adında bir antik liman şehri varmış. Kalenin burçlarının uzunluğu yüz doksan iki metre. sekiz tane burç var. Bunlar üçgen, dikdörtgen ve yuvarlaktır. Kalenin ortasında bir şapel kalıntısı bulunur. Ayrıca kale avlusu içinde sarnıçlar ve işlikler mevcuttur. Buranın en büyük özelliklerinden biri de elbette efsanesi. Bir zamanlar bir kral varmış. Çok sevdiği tek kızının geleceğini öğrenmek için bir kahine danışır. Kahin kızını yılan tarafından sokularak öleceğini söyler. Bunun üzerine kral prensesin can güvenliğini sağlamak için bu kaleyi yaptırır. Ancak bir gün kızına bir sepet içinde getirilen üzümlerin arasına gizlenen bir yılan prensesi sokarak öldürür. Bu yüzden kaleye Kız Kalesi ismi verilmiştir. Burası da Kız Kalesi'nin hemen karşısı, sahil, anakara. İnsanlar denize giriyorlar.
Başta da belirttiğim gibi hemen sol tarafta anakarada Korikos şehri var. Korikos şehri farklı değerlere sahip toplulukların bir arada yaşadığı kültürel anlamda son derece zengin bir kenttir. Helenistik mezar evleri, sütunlu cadde, anıtsal kapı, tapınak, hamam gibi Roma dönemi kamu binaları, çok sayıda Bizans kilisesi ile biri karada diğer adada olmak üzere iki ortaçağ kalesi kentin çağlar boyunca yoğun yerleşim gördüğüne işaret eder. Evet, Kız Kalesi'ne geçmeden önce hemen sol tarafta bulunan Korikos şehrinin antik kalıntılarını da gezebilirsiniz. Evet, Kız Kalesi bu. Karayoluyla uzaktan geçerken mutlaka göreceksiniz.